Doğu kökenli ailenin çocuğuyum. bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. E, görücü usulüyle evlendim, e, ayrıldım. E, ilk evliliğimden iki çocuğum var, bir kızım bir oğlum var. E, otuz beş yaşında ikinci evliliğimi yaptım. E, ama o süreç benim için çok önemli tabii. Yani gerçekten çok bir kadın için e, inanılmaz fırtınaların benim için en azından olduğu bir dönem. otuz altı yaşın, yaşımda tanıştım. Şimdiki eşimle evliliğim devam ediyor. E, sosyoloğum, aile danışmanıyım, zen eğitmeniyim, yazarım. Bir kere e, kesinlikle bir kitap yazmak için yola çıkmadım. E, bilgi olan ilgim, merakım, sevgim beni o yola götürdü. Şimdi e, beş kitap yazdım, altıncısını da yazmaktayım. Ya eğitim benden esirgenen bir şeydi aslında. Yani e, hani doğu kökenli olmak, e, tabii o ayrı bir e, süreç. Yani ya da yani o kültürel altyapının e, sizde olumlu ya da olumsuz etkileri oluyor. İşte onlardan biri de eğitimdir. Bizim yaralarımızdan biri biliyorsunuz, özellikle kadınların okutulmaması meselesi. E, şimdi rahmetli babam eğitime çok meraklıydı, çok hevesliydi. Ancak geleneksel o altyapıya da nedense e, kulak veren biriydi. O yüzden e, ben mesela ortaokula gitmek için çok mücadele ettim. Babam sen ilkokulu bitirdin yeter artık demişti çünkü. Ama ben çok hevesliydim. Neyse ortaokula da başardım e, okumayı. Liseye geldim. Lisede babam yine aynı şekilde işte sen kızsın gerek yok okuma, başka şeyler öğren, başka meslekler işte dikiş nakış onları öğren vesaire. Ama ben okumak istiyorum, liseye gitmek istiyorum. E, okul sezonu açıldı. Babam hala e, ısrarla beni göndermek istemiyor. Annem zaten pek oralı değil, babam ne derse o oluyor falan. Neyse ben çıktım gittim okula. Kendi kendimi kaydetmek için gittim tabii. Fakat müdür dedi ki bana, kızım dedi velin olmadan biz seni kaydedemeyiz. Git velinle gel.
Ama hocam dedim, babam gelmiyor. Hani işim var diyor, gelmiyor babam. E, vakit geçecek, hani kayıtlar bitecek, ben e, yazılmak istiyorum dedim. Olmaz dedi, git velinle gel. Şimdi ben o kadar üzgün çıktım ki oradan, size anlatamam o anımı. Ve yolda giderken eve doğru okuldan çıktım. E, karşımdan birileri geliyor. E, elini tutmuş, hani çocuğu olabilir, bilmiyorum, hatırlamıyorum tabii. Bir beyefendi. Yanına gittim. Dedim ki amca benim velim olur musun? Çünkü dedim ben dedim okula kaydolmak istiyorum ama dedim hoca bana, hocam beni kaydetmedi, işte git velin gelsin dedi. Gel kızım dedi. Tuttu elimden. Gel gidelim. Ben senin velin olurum dedi. Hiç unutmuyorum, hiç unutmuyorum. Yani eğer yaşıyorsa gerçekten kendisine ulaşmayı çok istiyorum. Çok istiyorum o insanı bir kez daha görmeyi, bir kez daha yüzüne teşekkür etmeyi çok istiyorum. Gittik. Onun da bir kızı vardı. Dedi ki bu benim yeğenim, benim için. E, kaydetmek için geldim. Beni kaydetti. İşte ben o zaman liseyi bitirdim. Fakat geldik üniversiteye. Babam yine aynı şekilde hayır üniversiteye gitmeyeceksin, işte yurt, e, şehir dışına bir kız git, gönderilmez vesaire. Ah, orada o mücadeleyi sürdüremedim. Ne yazık ki işte ondan sonra görücü usulüyle evlendim. Fakat içimde ukde, rüyalarıma giriyor. Yani rüyalarımda üniversiteye kaydolmuşum ama gidemiyorum ve yıllarca yıllarca ben bu rüyayı gördüm. Bir türlü gidemiyorum ama yani kayıt yapmışım ama bir türlü gidemiyorum. Kabus gibi. Ve hiç unutmuyorum, üçüncü kitabımı yazmıştım, Bilinçteki Sıçramalar. Bilinçteki Sıçramalar rüyalar üzerine bir kitap. Bilinç ve rüyalar üzerine bir araştırmamdır benim. Rüyamda gördüm ki bir amfi, insanlar oturmuşlar, sahne boş ve beni bekliyorlar. İşte o gün, o sabah kalktım. Dedim ki ben tekrar üniversite imtihanlarına girebilir miyim acaba? Tekrar okuyabilir miyim? Yani kaldığım yerden bunu bitirebilir miyim diye. Ama bu rüyam benim için çok müthiş bir ilham olmuştu. Çünkü hiç gidemediğim üniversiteye bu kez gitmiştim. Amfide beni bekliyorlardı ve ben gidince insanlar ayağa kalkmıştı. Nerede kaldın, seni bekliyoruz demişlerdi bana.
Ben o zaman dedim ki evet, bu bir işaret, benim e, sınavlara girmem lazım. Girdim, kazandım. İstanbul Üniversitesi Sosyoloji bölümünü okudum. Tabii ki eşim bana çok büyük bir destek verdi. Bu arada eşim gerçekten Selanik kökenlidir ve çok aydın, çok ilerici bir görüşe sahip biri. Nihayet bir erkek, yani erkeklerin bir bölümü karşı çıkarken ama bir erkek yine e, bu duyguma, bu düşünceme saygı duyarak beni destekledi, yanımda durdu e, ve ben okulu yüksek onur derecesiyle okulu bitirdim. iki bin on dört e, yılında üniversiteye gittim. iki bin on sekizde bitirdim üniversiteyi. E, kaç yaşındaydım? kırk sekiz yaşındaydım başladığımda. O sürede dört kitap yazmıştım. Beşinci kitabım Gayanna'yı da yazıyordum. Yazmak üzereydim. Yani bir taraftan da yazıyordum. Yani okumanın yaşı yok. Elbette ki şuna inanıyorum. Yani diplomalar size bir kapı açıyor. Sadece bir kapı açıyor. Ee, ama gerçek diplomayı veren yaşamın kendisidir. Çünkü hayat bir öğrenimdir. Yaşam size bir şeyleri öğrenmeniz için sizi zorlar. Eğer siz orada kendinize inanırsanız, kendinize acımayıp kendinize inanırsanız, kendinizi gerçekleştirmeniz kaçınılmaz olur. Yani benim hikayem aslında bu toprakların kaderinin bir bölümünü yüklenmiş ama bu kadere razı gelmeyen, kendi kaderini kendisi yazan bir kadının öyküsü aslında. Çünkü benim gibi binlerce, yüzlerce, on binlerce kadın var. Benim yaşadıklarımı yaşayan. Örneğin bir görücü usulüyle evlenmek aslında geleneksel bir yapıdır. Ee, hiç kolay değil tabii. Yani o kuralları e, yıkmak, e, yeniden e, inandığınız kuralları kurmak e, ve yaşamak mücadele gerektiriyor. E, ama bu toprakların kadınları güçlüdür de aynı zamanda. Buna inanıyorum. Dolayısıyla bu yolculuk aslında beni işte GAYANNA Sosyal Sorumluluk Projesi'ni doğurarak, doğurtarak, yani bir toplum nasıl iyileşir ve insan nasıl iyileşir ve bir toplum nasıl ilerler sorgulamalarını da beraberinde getirdi. Dolayısıyla e, GAYANNA e, e, kadınların iç dünyasını iyileştiren, çünkü psikososyal süreçlerimiz bizim hayatımızda çok büyük rol oynuyor. O psikososyal süreçler dediğimiz doğduğumuz coğrafyadan tutunuz, doğduğumuz aile, bizi yetiştiren annelerimiz, babalarımız, amcalarımız, akrabalarımız, okuldaki öğretmenimiz, bütün bunlar aslında Bizim kim olacağımızı belirler. E, çok güçlü faktörlerdir bunlar. E, ben bütün bunları harmanlayarak siz de yapabilirsiniz mesajını vermek istiyorum aslında topluma. Aslında kendimi tanımlarken e, görünmeyeni hep merak, yani o metafizik alemi, varlığına hep inanan, zaten bir şaman babaanne beni büyüttü. Yani babaannemin bende çok derin izleri vardır. Onun o şamanik öğretilerini ben aldım. Ee, şimdi ezoterizmle ilgilenmem zaten çocukluğuma da dayanıyor. Dolayısıyla bana hiç yabancı değil. Ee, aslında kendimi bulmak yolculuğuydu bu ezoterizme gidiş bir taraftan da. Çünkü ben insanın görünmeyen bir ruhu olduğuna inanırım. Ve maddi dünyaya o kadar beş duyuya indirgeyerek bakıyor ki insanoğlu, özellikle modern çağda insanlar beş duyuya mahkum edildi ve ruhuna sırtını döndü. Dolayısıyla aslında yeteneklerinden de uzaklaştı bence insan. Çünkü o sezgisel, duygusal yönümüz bizim yaratıcı kaynağımız. Yani sadece gördüklerimize değil, gördüklerimizin ötesinde bir gerçekliğin var olduğunu unutmamamız gerekir ki ben unutmadım. Ezoterizmi e, bu yüzden çok seviyorum, mistisizmi seviyorum, önemli buluyorum. Çünkü bilimin kaynağının da o derin düşünme olduğunu düşünüyorum, inanıyorum. Çünkü felsefenin doğumunu, doğumu da aslında derin düşüncedir, güzel düşüncedir, iyi düşünmektir. Peki bu düşüncede referans kaynağımız nedir? Bana göre en büyük yaratıcı doğadır. Biz doğaya baktığımız zaman doğanın fiziğini, fizik yasalarına, onun biyolojisine, onun geometrisine, onun matematiğine, onun gerçekten e, renklerine, desenlerine, o muazzam, muhteşem çeşitliliğine baktığımızda bilimi görüyoruz. Eğer bilimi arıyorsak bilim doğadadır. Doğaya bakmalıyız. Yani inandığım şöyle bir gerçeklik var. Toplumsal yapıları oluşturan insanlardır. İnsanların bilinç düzeyleridir, düzeyleridir ya da yönetim şekilleridir, idare biçimleridir, devlet sistemleridir.
Bir de evrenin yasaları vardır. Yani insanoğlunun yaptığı yasalarla evrenin ya- var ettiği yasalar vardır. İşte benim mistizm ve ezoterizmdeki referans kaynağım evrenin yasaları, kozmosun yasaları. Gerçeği aramak istiyorsak eğer sanal bir dünyadan e, biraz sıyrılıp gerçeğin izini sürmek. İşte bu duygu ve düşünceler beni ezoterik bilgilere daha çok yaklaştırdı. Ee, ilk kitabım e, Kur'an-ı Kerim'in Apokrifası. Şimdi e, böylesine bir toplum içerisinde düşünün, ben Kur'an-ı Kerim'in apokrifasını yapıyorum, yazıyorum bir kadın olarak yazıyorum. Bu benim için çok e, cesaret isteyen bir karardı. E, ilk bu kararımı yine e, eşimle paylaştığımda ben dedim, inceliyorum, görüyorum ki aslında Kur'an-ı Kerim'in içinde çok önemli ayetler var, evrensel ayetler var. Ama insanlara neden bunlar anlatılmıyor da başka şeyler anlatılıyor? İşte saçını şöyle tut, işte şöyle yap, böyle yap. Yani basit günlük gündelik olaylar. Karmaşık. Bunlarda da netlik yok. Bunlar da karmaşık. Neden bunlara insanlar anlat, insanlara neden bunlar anlatılıyor da bu kozmik evrensel bilgiler neden aktarılmıyor? Niye de diyorlar ki sen anlamazsın, sen bilmezsin? Neden? Çok basit aslında. Toplumu, toplumun bilinç seviyesini basit düzeyde ilerlememesi için yapılan bence bir yöntemdir bu. O yüzden dedim ki ben Kur'an-ı Kerim'in içindeki var olan önemli ayetlerin ne olduğunu anlatmak istiyorum dedim. Apokrifa zaten üstü örtülen, gizlenen anlamına geliyor. O yüzden Kur'an-ı Kerim'in apokrifası ismini koyduk. Dolayısıyla e, bugün gümbür gümbür okunuyor. Gerçeğe çok yakın gerçekten. Tabii ki her zaman gerçek nedir sorusunu hep arıyoruz. Ama Sümer tabletleriyle ilişki kurduğum, tarihle ilişkilendirdiğim, evren yasalarıyla ilişkilendirdiğim, hepimizin içinde ruhunda var olan bilgiyle ilişkilendirdiğim bir sentez oldu.
Başarılı bir şekilde de okunuyor. İkinci kitabım İnsanlığın Apokrifası. Aslında bunlar, dinler tarihi çok önemlidir. Dinler, dinler tarihini bilmezsek eğer oradaki o düğümlemeleri de sökemeyiz. Onun için dinleri hakikaten incelemeliyiz. İnsanlığın Apokrifası Tevrat üzerine yazdığım bir kitaptır. E, Tora ve Tevrat e, araştırmasına dayalıyor, dayanıyor. Ee, sonra Bilinçteki Sıçramalar kitabımı yazdım. Rüyalar ve bilinç üzerine, iç dünyamız üzerine. Ee, sonra Küllerinden Doğmak. Küllerinden Doğmak benim çok çeşitli makalelerimin de bir araya geldiği bir kitaptır aynı zamanda. Ardından Gayanna. Gayanna. Bakın aslında kitaplarımda toplum ve insan var. Yani sosyolojik, e, psikolojik, tarihsel, e, arkeolojik belki sembol, sembol dilini de kullandığım, sembolizmi de içine dahil ettiğim e, bir bütünlük aslında sunuyor insana. Çünkü bana göre gerçek özgürlük ve özgüven kişinin e, konfor alanından çıkıp her işi yapabileceği yeteneklerini deneyimleme fırsatını kendine vermesidir. Hayat budur. E, bu yaz arazimizde çalışırken, zeytinleri budarken bir telefon geldi bir öğrencimden, bize öğrencimden. E, nasılsınız diye sordu. Ben de ona şunu dedim. Ölümü hak etmek için çalışıyorum dedim. Bakın bunlar çok önemli şeyler. Ölümü hak etmek o kadar önemli bir düşünce ki, yani gerçekten derinliği olan bir düşünce. Çünkü aslında bu dünyada yaşıyor olmamız e, şöhret için, e, para için, e, gösteriş için değildir. Anlamak içindir. Bu bedenin hakkını vermek içindir. Ve geride sizi takip edenlere bir iz bırakmaktır yaşamak. Ezoterizmde şöyle bir gerçeklik vardır. Yani Agartha ve Şambala güçler. Şimdi aslında her ikisi de aynı bilgiyi kullanırlar ama yönleri farklıdır. Yani biri dünyasal e, yöne doğru dönerken, döndürürken bütün bilgiyi, diğeri ruhsal olana doğru döndürmek ister.
İşte biz tam da bunu yaşıyoruz aslında. Yani o yapay zekaları kullanan, kullanmak isteyen zihniyet, ezoterizmin dünyasal çarkı için hizmet edenler. Ee, bu aslında insanın gelişimini değil, bana göre insanın bütün o var olan enerjisini ve gücünü sadece belli kesime bağlanması için e, kullanılan bir yöntem ve sistemdir. Yani insanlığa hizmet gibi görünür ama uzun vadede insanı bitiren, insanı tüketen bir e, gelişimdir bana göre. Çünkü konfor alanı, konfor alanı bitir, konfor alanı bitirdiğiniz zaman ve her şeyi yapaylaştırdığınız zaman bir süre sonra o yapaylık sizin gerçekliğinizmiş gibi algılanmaya başlar. Nasıl ki bir dönem ruhumuzdan uzaklaştık ve sadece maddeye bakarak gözle gördüğümüz, elle tuttuğumuza inandırıldıysak, şimdi onu da elimizden alacaklar. Yani bedenlerimizi de elimizden alan, almak isteyen bir güç var aslında. Yani ben yapay zekanın insanı geliştireceğine değil, körelteceğine, uzun vadede körelteceğine inanıyorum. En koyu karanlıklar aslında aydınlığın e, işaretidir de aynı zamanda. En koyu karanlıkta e, ne olur? Aydınlık olur, değil mi? Yani gecenin en koyu karanlığı aynı zamanda günün ağarmasının işaretidir. E, toplumlar tarih boyunca iniş ve çıkışlar yaşamışlardır. Yani altın çağ yaşamışlardır ve karanlık çağ yaşamışlardır. Dolayısıyla e, bu bir süreç. E, bu doyumsandıktan sonra insanlar şunu görecekler. E, bu sanallık bizi aslında tüketen bir sanallık deyip kendi seçimlerini, kendi iradeleriyle kendileri karar verecekler. Yani ben bu noktada şunu söylüyorum. Ya benim ne haddime diyorum ya, onu ya, yaradan, var eden bir güç var iken onu ona müdahale etmek benim ne haddime diyorum mesela. E, dolayısıyla ilahi bir sistem var. E, bu sistemin içinde olmak ya da bozulmak, yok olmak, kayıp olmak bu insana verilen iradeyle mümkündür. Bazen bazı toplumlarda bir lider gelir ve o lider o toplumun kaderini değiştirir, yeniden yazar, ona bir kader yazar. Ama o toplumun içerisinde birileri yine oluşur zaman içerisinde.
E, onu yıkmaya çalışır. Yani bu çatışma, bu savaş hep var oldu ve var olmaya da devam edeceğiz. Yani ben de gözlemliyorum. Ama burada şöyle bir e, durum var, bunun altını çizmek lazım. Yani birey bunun neresinde olmak istiyor? Yani herkes kendinden sorumlu. Önce kendinden sorumlu. Yani ben bunun neresinde olmak istiyorum sorusunu bence herkes kendine sorduğunda o evrensel ilahi güç ona bir yol, bir kapı açacaktır diye düşünüyorum.